Herkese merhaba. Bugün e, biraz daha böyle eğlenceli bir e, video yapayım dedim. İlginizi çekebileceğini düşündüğüm, daha çok böyle eğitimden uzak ama daha keyifli e, olabileceğini düşündüğüm bir video. E, karşınızdaki insanın ilk görüşte burcunu nasıl tahmin edebilirsiniz? E, bunun için bazı ipuçları vereceğim size. Bir defa bir insan e, gündüz doğmuşsa Güneş burcu daha belirgin olur. Eğer gece doğmuşsa yükselen burcu daha çok e, fiziksel görüntüsü hakkında bilgi verir. E, Ay burcuysa onu biraz tahmin etmek zor. E, yani verdiği tepkilerden ancak anlayabilirsiniz Ay burcunu. E, yani mesela çok tartışmacı biri ise, e, hep böyle orta yolu bulmaya çalışıyorsa mesela e, terazi diyebilirsiniz. Mesela Lisa Simpson vardır ya Simpson'larda böyle. Yani böyle bir şey söyler Homer au yapar böyle e, verdiği tepkilerden. Veya bu tepkileri böyle sert bir şekilde veriyorsa, kavgacı bir şekilde e, Koç burcu diyebilirsiniz. E, çabuk sinirleniyorsa falan. Bir de gezegenler eğer köşe evlerdeyse e, daha çok belirgin e, özellikleri hakkında bilgi verirler karşı tarafın. Şimdi bugün ben sadece dört burcu hakkında e, bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü çok uzun sürüyor. Yani her elementten bir tane olsun istedim. Koçla başlayacağız. Ateş, boğa, toprak, e, ikizler hava ve yengeç su burcuyla bitireceğim. Sonra belki ileride devam ederim. Şimdi koçları nasıl anlarız e, ilk bakışta? E, bir defa yani kafa önde olur. Mars enerjisidir. Hep ileriye doğru e, hareket ederler. Yani böyle kafa e, vücudun diğer taraflarından önde olur. Yürürken böyle e, ileri doğru yürürler. Yani e, vücut sonra gelir e, kafadan. Kafa biraz büyük olur. Böyle kemik yapısı da e, belirgindir. Sağlam, güçlü bir e, kemik yapısı vardır. Hem kafanın. Çünkü birinci burç olduğu için kafa çok belirgindir e, koçlarda. Alınları geniş olur. E, böyle şurada boynuzları varmış gibi gözükür kemik yapısı. E, saçlar kızıl olabilir. E, yani genel olarak hep ya akreplerdir ya koçlardır. Ama böyle belirgin akrep koç özellikleri olanların e, kızıl olmalısı da olabilir. Eee Bir de böyle kaşları veya gözleri böyle yukarı doğru. Yani Koç burcunun sembolü böyle spring'tir. İki tarafa doğru. Yani kaşları böyle biraz daha böyle yukarı ve yanlara doğrudur. Ee, suratları konkav olur böyle. Ee, artık ona konveks mi dersiniz? Konva ya böyle ya da şu şekilde. Şöyle baktığınız zaman ee, konkav olur. Uzun suratları olabilir. Çeneleri biraz daha e, incedir. Üst dudakları da ince olur genelde. E, o akreplerde üst dudak biraz ince olur. Böyle agresif e, yapılı olurlar. E, kadın veya erkek fark etmez. Maskülen olurlar birazcık. E, kaslı olurlar. E, hızlı hareket ederler. Böyle bir savaşçı e, görüntüsü vardır yani. Erkeklere genelde maço olur. Bir de bazen çok belirgin olduğu zaman yükselende falan e, güneşle beraber koç olursa yüzlerinde bir kesik veya yara olabilir. E, savaşçı enerjisi. Birkaç örnek de vermek lazım. Mesela yabancılardan John Lennon e, çok belirgin bir koç özelliği. Bunların hangisinin güneş burcu, hangisinin yükselen olduğunu bilmiyorum. Aklıma geldiğini söylüyorum. E, bir de Dance of the Zodiac diye bir kitap var. Oradan bazı bilgiler aldım. Oradaki örneklerden yola çıkarak. Mesela incedir çok e, üstü da e, John Lennon'ın. E, bir de hayatına bakarsanız yani böyle yani hem terazi burcuydu galiba, yükseleni koçtu. Sonradan e, yükseleni koç olduğu e, bulunmuş galiba. Önceden terazi zannediliyormuş. E, yani savaşçı bir e, ama barış için savaş yapıyor. Hem terazi hem koç. E, mister Spock mesela. Yani <laughs> daha belirgin bir koç olamaz herhalde kaşlarından dolayı. Bir de bunlar hep hiç kimsenin daha önce gitmediği yerlere giderler. Git, kimsenin yapmadığı şeyleri yaparlar. Birincildir çünkü yani başlatandır. İnisiyatif alırlar. Yani mister Spock'a da bakınca uzaya gitmiş adam. Ee, yani işte filmde de olsa. John Lennon bayağı devrimci bir kişilik. Yani böyle Mars enerjisi vardır. De- demir sembolde. Ee, bir de Hugh Hefner e, çok e, karakteristik bir koç görüntüsü. Hugh Hefner'la Playboy, Playboy'un e, işte mucidi diyelim. Yüzüne bakarsanız anlarsınız. Türklerden de ben Seren Serengil'i çok e, karakteristik bir koç olarak görüyorum. Hele bu şimdi yeni ameliyat olup falan <laughs> zayıflayıp tam kafası ortaya çıktığı zaman alnının ne kadar geniş olduğunu falan e, görebilirsiniz. Kadir İnanır desem daha fazla zaten e, <laughs> koç enerjisini daha fazla kim taşır bilmiyorum. Çekilin lan falan diye. Yılmaz Güney. E, bir de Cem Karaca. E, Koç burcundan verebileceğim örnekler. Boğa'ya geçersek, Boğa burcunda e, gözleri böyle manda gözü gibi <laughs> olur. Güzel gözleri vardır yani. Büyük gözleri vardır. Dudakları da büyüktür. E, kalın olur yani dudakları. Omuzlar böyle düşüktür. E, böyle kamburu var gibi e, dur yani. Boğa gibi düşünün işte. Boynu genelde kısa olur. E, suratı da böyle karedir. Kare şeklinde. E, sesleri güzel olur genelde boğaların. Çünkü Venüsyen bir özellik. Yani genelde şarkıcılar hep boğa, boğadan çıkar. Sakindirler böyle. Huzur verirler. Yavaş hareket ederler. Ee, böyle dikkatli, istikrarlı hareketler yapmaya çalışırlar. Ee, kıyafetleri böyle çok karmaşık olmaz. Böyle doğal şeyler giyerler. Sade, e, simple kıyafetler. Ee, rahat daha çok yani. E, doğal bir güzellikleri vardır. E, onun için çok böyle kadınları makyaj yapmayı falan sevmezler. Yani köylü güzelidir aslında yani. Mesela teraziler daha böyle güzellik yarışmalarında falan estetik e, Yani e, özellikleri belirgin olan ama boğalar daha çok böyle doğal güzel olanlar diyebiliriz. E, gamzeli olurlar. E, balık etli olurlar. E, örnek vermek gerekirse e, surat yapısından mesela Bono, U iki'nun vokalisti çok e, tipik bir e, boğa gibi geliyor bana. Jack Nicholson gene surat yapısından. E, George Clooney gözleri, dudakları. Mesela Cem Yılmaz, o da böyle boğa gibidir. Şişmanladıkça şimdi daha da çok e, belirgin ortaya çıktı. Mesela Serpil Çakmaklı, onun da suratı böyle karedir. Ayhan Işık tam bir boğa bence. Aa, İkizler Burcu'na gelirsek o da tabii akıl burcu, yani Merkür'ün hükmettiği bir yer. Onların da gözleri parlak olur genel olarak. Ve en önemli özellikleri suratta asimetri e, vardır. Yani sanki iki tane yüz varmış gibi e, gözükürler. Birbirinden farklı. Bir suratta yani birçok ifade hatta. Mesela bir göz aşağıda bir göz yukarıda olur. Benim de ayım mesela ikizlerdir. Benim bu gözüm de aşağıdadır. Bu göz yukarıdadır. Ee, böyle huzursuz Merküryen bir enerjileri vardır. Çok hareketlidirler. Genç görünümlü olurlar. Mesela böyle hep ellerini çok oynatırlar. Ben de işte ayım ikizlerde olduğu için ve parmak kırt-, kırtlatırlar. Konuşkan olurlar. Hatta biraz gevezeliğe kaçar. Ee, mesela Merkür'ü geri gidiyorsa ve ikizlerin, yani bu her zaman olmuyor ama böyle kelimeleri tersten okumak, e, bir anda kelimenin tersten okunuşunu söylemek gibi garip e, şeyler olabilir. Kabiliyetleri diyelim. Aa, lakapları vardır genelde. Çünkü birden fazla kişilik sahibi oldukları için <laughs> genelde bir lakap takılır. E, lakap diyelim. Aa, bir de en büyük özellikleri böyle gözlerin şu aşağı bölümü, yani alın arkadadır. Gözler arkada, ön taraf daha dışarı doğru çıkıktır. Ve biraz daha böyle kübik kare şeklinde olur. Şuradan aşağısı. Aa, elleri güzel olur. Ellerini çok kullanırlar. Dişleri beyaz olur. Aa, ama böyle değişken bir yapıları vardır. Androjen yani. Kızları erkek gibi gözükür. Erkekleri kız gibi gözükür. Ee, ve genelde gayler ikizler burcundan çıkar. Lezbiyenler veya. Ee, surat yapısı olarak örnek vermek gerekirse Angelina Jolie'ye bakmanızı öneririm. Şu alt tarafı öne doğru çıkık ve e, kare şeklinde. E, parlak gözlere örnek vermek gerekirse Clint Eastwood'a e, bakmanızı öneriyorum. Aktör. Türklerden de e, Acun Ilıcalı e, tam bir ikizler bence. E, hem surat yapısı olarak hem de yani adam medyada çalışıyor, yani ne kadar başarılı olduğunu. Yani tam Merküryen bir meslek yapıyor. Yengeçlere gelirsek, şöyle notlarıma da bakıyorum arada. Yengeçlerin en büyük özelliği yüzleri aya benzer. E, ay gibi olur. Yani böyle yuvarlak bir yüz olabilir. Ağızları küçük olur. Biraz soluk yüzlü olurlar. Ay gibi yani. Aa, şakakları geniş olabilir. Ee, veya büyük. Ee, Vücut da böyle aşağı doğru sanki çekiliyormuş gibi böyle e, dururlar. Elleri kapalı böyle olur hep böyle. E, ürkek bir görüntü vardır yani, utangaç. E, çok empatik olurlar, romantik olurlar. E, hemen böyle kırılırlar, küserler en ufak bir şeyde. Kadınlarda göğüsler büyük olur. Bir de yengeç gibi hareket ederler. Böyle bir oraya giderler, bir, bir sağa bir sola böyle yani. E, ne yaptıkları tam belli değildir. Ayakları böyle açık olabilir. E, ama işte böyle anaç, besleyen e, bir tavır. Mesela sürekli çantasında kadınların bir, bir yiyecek bir şey vardır böyle birisine vermek için böyle fındık fıstık falan filan. E, kendi yaptıkları yemeği yerler. Başkalarının yemeklerini öyle kolay kolay yemezler. E, mesela böyle <laughs> kalın yünlü çoraplar giymeyi severler. E, veya böyle vintage kıyafetler giymeyi severler. Eskiye yönelik oldukları için aydan dolayı hatıralar falan. Veya bir parti ortamına giderseniz mesela konuşmayan birini görüyorsanız e, yengeçtir böyle kabuğu vardır. Hep üstünde taşır böyle, hep kabuğun içinde de yani çok kolay açılmazlar. Ünlülerden, yabancılardan Beatles'ın davulcusu Ringo Starr. E, çok bence karakteristik bir yengeç. Robin Williams. E, o da ne kadar duygusu olduğu intihar etmesiyle alakalı. E, Meryl Streep varmış. Ee, bir de ben Pantera'yı çok, yani Pantera'yı kimse bilmez tabii. Bir grup, Amerikan heavy metal grubu. Onun vokalisti Phil Anselmo da yengeç burcudur. O da tam bence e, karakteristik bir yengeç. E, Türklerden de e, en benim göze çarpan e, asıl birini söyleyeceğim. O zaten onu söylesem yeterli de e, önce öbür ikisini söyleyeyim. Ata Demirer bir tanesi. Diğeri Pınar Altuğ. Nasıl böyle bir deterjan <laughs> reklamlarında falan çıkan, yani oynadığı dizilerde anaç, e, uyuz bir kadın oynayan. Ve en önemlisi tabii ki Türkan Şoray. <laughs> Türkan Şoray dediğimiz zaman zaten Yengeç Burcu'nu anlatmaya gerek yok. Ne kadar ürkek bir kadın olduğunu. Aa, bugünlük sadece bu dört burç hakkında bir şeyler söyleyeyim dedim. Ondan sonra diğer dört, diğer dört diye e, gitmeyi planlıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz de e, bunlar yüzde doksan falan e, tutan özellikler. Yani sadece eğer gece doğmuşsa e, gün, güneş burcunu çok kolay tahmin edemeyebilirsiniz. Ama o zaman da yükselenini mutlaka tahmin edersiniz. yüzde doksan şeklinde e, bunlar verir. Onun için deneyin ve görün diyorum. Görüşmek üzere.